Karabağ'ın işgali sırasında birçok acı ve trajedi yaşandı. Azerbaycan'ın güneybatısında yer alan Zengilan, işgal edilen son bölge olmuş, halk Aras Nehri ile işgalciler arasında aylarca kuşatma altında kalmıştı. Bugün evlerine dönmeye başlayan Zengilanlılar bundan 30 yıl önce İran sınırında yaşadıklarını unutmuyorlar.
Ekim 1993'te büyük oranda işgale maruz kalan Karabağ'da Ermenilerin son hedefi Zengilan oldu. Karabağ sessiz kalan uluslararası toplum Zengilanlı sivilleri de umursamadı. Hayatta kalmak için tek şansları Aras Nehri üzerinden İran'a geçmekti. Açlık ve susuzluk bir tarafta, kış şartları bir tarafta, ölümse öbür tarafta karşılarındaydı.
Dekabr ayı deməli bizim erməni işğalçıları hücum edərək bizim Zəngilan rayonunun 12 kəndini işğal elədilər. Erməni və Rus birləşmələri, tək ermənilər deyildi. Camaat yığışıb Arazın qırağına, gəlin camaatın təhlükəsizliyini təmin eləməyə dəstək verin, camaat keçsin Arazı İran sərhədinə. 3 gün camaat orada qalmışdı Arazın bu tayında, yəni buraxmırdılar.
Aras tüm heybetiyle Hazar Denizi'ne doğru akarken genci yaşlısı binlerce Zengilanlı canlarını kurtarmak için günlerce yardım bekledi.
Bir tərəfdən İran və digər tərəfdən Ermənistan, mən deyərdim ki, hər ikisi düşmən münasibətdə. Təbii ki, İran istəsəydi onu vaxtında lap yaxşı kömək eləyərdi. Lakin görünür, məqsədlər başqa idi.
İran'dan beklenen yardım gelmeyince çalkantılı bir süreçte başa geçen Haydar Aliyev, İran Cumhurbaşkanı'yla görüşme kararı aldı. Sivillerin kurtarılması için destek talep etti.
Arazın önünü kəsərək, yönünü dəyişdirib suyu azaltmaq konusunda da Haydar Əliyev belə bir işi həyata keçirmişdi və sonra yenə həmin əhali təxliyə edildi Azərbaycana.
Karşıya geçenler canlarını kurtarırken çocuklu ailelerden hızlı davranamayanlar büyük acılar yaşadı. Ancak canlarını kurtaranlar yine de rahata kavuşamadı.
Biz bir həftə İranda qaldıq. İlk üç gün yağışlar başladı, möhkəm yağışlar, bir həftə yağışın suyun altında. 3 gün biz palatkasız, zatsız yağışın altında qaldıq.
Zengilan'ın işgalinde Şayıflı katliamında ve sivillerin Aras Çayı'nı geçme çabası sırasında 188 sivil hayatını kaybetti, 44 kişiden de bugüne kadar haber alınamadı.